Bu kelime genellikle bize uzak geliyor, değil mi? Dünyanın sonu, büyük felaketler, kozmik olaylar. Ama aslında her birimiz için kıyamet çok daha yakın. Çünkü kişisel kıyametimiz son nefesimizi verdiğimiz an başlıyor. Düşünsenize, şu an milyarlarca insan yaşıyor dünyada. Her biri kendi hayatının başrolünde ama her gün binlerce insan için perde kapanıyor. Onlar için dünya hayatı sona eriyor ve kendi kıyametleri başlıyor. Bu gerçek bizi korkutmamalı. Aksine bize her anın değerini hatırlatmalı. Yarın için ertelediğimiz iyilikleri bugüne taşımalıyız. Anne babamızı aramak için sonra dememeliyiz. Sevdiklerimize sarılmak için yarın dememeliyiz. Hayat öyle bir yolculuk ki ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Ama nasıl yaşayacağımıza karar verebiliyoruz. Her anımızı, her nefesimizi değerli kılmak bizim elimizde. Peki hazır mıyız? Bugün son günümüz olsa arkamızda nasıl bir iz bırakırdık? Vicdanımız rahat mı? Hakkını helal etmeyecek birileri var mı? Kalbimizde taşıdığımız kinler, nefretler var mı? Belki de şimdi tam zamanı. Bir telefon açmanın, bir gönül almanın, bir tebessüm dağıtmanın tam zamanı. Çünkü yarın çok geç olabilir. Kıyamet kelimesi Arapçada ayağa kalkmak, dirilmek anlamına geliyor. Belki de bu bir son değil, yeni bir başlangıç. Ama bu başlangıca nasıl hazırlandığımız çok önemli. Her birimiz dünya hayatında bir imtihandan geçiyoruz. Bu imtihanın ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Ama nasıl geçireceğimize karar verebiliyoruz. İyilikle, güzellikle, sevgiyle doldurabiliriz günlerimizi. Düşünün ki her gece yatağa yattığınızda, o gün yaptığınız iyilikleri düşünerek gülümseyebiliyorsunuz. Kimseyi kırmadım, incitmedim diyebiliyorsunuz. Ne güzel değil mi? Hayat bize verilen en değerli hediye. Her anını şükürle, farkındalıkla yaşamak bizim elimizde. Yarının garantisi yokken, bugünü en güzel şekilde değerlendirmek bizim sorumluluğumuz. Sevgili dostlar, bu video ile amacım korku salmak değil, tam tersine hayatın değerini hatırlatmak. Her anın, her nefesin, her karşılaşmanın kıymetini bilmek. Belki de şimdi telefonunuzu alıp sevdiklerinizi aramanın tam zamanı. Belki de o ertelediğiniz hayırlı işi yapmanın tam zamanı. Çünkü yarın belki de çok geç olabilir. Unutmayın, en güzel amel devamlı olandır. Küçük ama sürekli iyilikler, büyük ama tek seferlik iyiliklerden daha değerlidir. Her gün birinin hayatına dokunmak, her gün bir gönül almak. Bu dünyadan göçüp gittiğimizde arkamızda bıraktığımız tek şey yaptığımız iyilikler olacak.
Ne malımız, ne mülkümüz, ne makamımız. Sadece iyiliklerimiz ve güzel amellerimiz. Sevgili dostlar, bu önemli konuyu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Eğer bu video size değer kattıysa, lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.